Bu kutu açış videoları biliyorsunuz internette bayağı meşhur. Ah, ben de bu efsane indirimlere bakarak efsane işte hafta efsane cuma diye diye birkaç şey aldım. Bunları size göstermek istiyorum. 2-3 tane video yapacağım ama e, kutu açılışlarını işte arka arkaya göstereceğim. Bunların bir tanesi şu uzatma kablosu. Bir tane klavye aldım. Birazdan onu da açacağım. Belki ayrıca videoda gösteririm onu. Bu uzatma kablosunu almamın nedeni oturduğum yerle televizyon arasında belli bir mesafe var. Dolayısıyla şimdi bu aldığım klavyenin kablosunun yeterli olmama durumundan dolayı dedim ben bir uzatma kablosu alayım. Bir USB uzatma kablosu aldım. İki çeşit görüyorum. USB 2 ve USB 3 diye ayrılıyor bunlar. Bu USB 3 olan kablo. Yani sanıyorum bilgi aktarımı daha fazla. 3 metre diye aldım. Üzerinde de 3 metre yazıyor. Gördüğünüz gibi hiçbir marka yok. Alırken OEM marka, yani Original Equipment Manufacturer adı altında satılan bir kabloydu. Şöyle bir açayım bakayım. Doğrudan Çin malı <laughs> zaten bunlar. Bir iki siteye baktım. Bu uygun olan fiyatıydı. Yanılmıyorsam 37 lira falan gibi bir şeydi. Bir dişi, bir erkek girişi var. Yani şurası mesela bilgisayara girecek. Şurası ise klavyenin olduğu yere girecek. Ve böylelikle şu aslında şuradan kaloriferin altından kabloyu uzatarak bilgisayara bağlayacağım. Böyle bir şey düşünebilirsiniz. Fiyatlar işte en ucuz böyle 18-19 lira gibi başlayıp sonra 40-50 liralara falan çıkıyor. Dark marka var mesela. Ben markasız aldım. Bu sadece kutu açılışı. Daha henüz daha denemedim. Denedikten sonra da söylerim size. İlk ürün buydu.